20'ye, 12,5'a.
Kilosu.
Evet.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum gerçek.
Ya o fiyata ne kaldı ya?
Vallahi bir şey kalmadı.
Sakız bile kaç paraymış?
Mantar 70 lira. Kültür mantarı.
Şaka yapıyorum.
Gerçek. Bura pazar abi.
Yani yarım kilo paket yapmışlar 3-4 frank. Düşün yani. Gerçekten ya. Hamsinin kilosu kaç para usta?
82 alana 150.
2 kilosu 150 mi? Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Gerçek. Sen matematiğin var değil mi? Biliyorsun yani 80 olduğunu biliyorsun yani. Vallahi helal olsun yani. 10 lira mı? Şaka yapıyorsun ya. Gerçek böyle yeniyormuş bu. Bir ilk defa böyle kivi yiyeceğim arkadaşlar. Kivi suyu oluyor.
Evet.
Bunun kilosu 100 lira.
Evet.
Ne yaptın bugün, bitiremedin mi kabakları?
Bitmiyor işte. İşte yok yani pahalı olduğundan işte yok tabii.
Pahalı değil mi?
Evet.
İnsanlar alamıyorlar.
Evet maalesef.
Alım gücü yok. Dedim belki izleyiciler merak etmişlerdir en son Ankara, Türkiye pazarlarını yurt dışından izleyenler de.
Maalesef.
Şimdi bir pazar görüntülerini alalım bakalım fiyatlar nasıl olmuş. Oo, kavunun mevsimi değil gerçi de. Mandalina kilosu 20 lira. 3 kilo alırsan 50 lira. Bu da karnabahar 30 lira. Kilosu.
Çek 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 çek.
Oo. Lahana kaç para usta?
Lahana 130, 120, 100 lira olur sana.
Kilosu 130. 100 lira.
He.
Yani kilosu mu?
Tane tane.
Şaka yapıyorsun.
Şaka değil. Gerçek gerçek.
Gerçek mi? Senin matematik hesabı okula gittin mi? Matematik biliyor musun? 120 lira ne oluyor bugün?
Vallahi bilmiyorum artık 120'ye ne olur sen bilirsin.
Oldu. Sana kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Memleket ne?
Tamam. Köy yumurtası mı bunlar? Kazan. 220 TL. Kolisi. Kolisi 220 TL. Burada da
Yeter şu kivi çek, kivi. Anca gidiyor ucuz malları göster.
kolay gelsin usta.
Ucuz malları gösterme. Kivi çek.
Geliyorum. Kiviyi çekeceğim şimdi.
Ha, onları çek.
Fiyatlar nasıl? 35 lira.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Teyzemi çek.
Teyzem yok,
Karşıyaka mezarlıkta izine gelmiş.
<laughs> teyzem istemiyor, çekmem.
İzine gelmiş. Şu gördüğün pazar.
He. Abi şimdi bu ne?
Bu otel kivi abi.
Kivi mi bu? Evet. Ne adı bunun? Ne kivisi?
Bu Trabzon kivisi.
Tadına bakabiliyor muyuz? Parasını veririm yani.
Bakabilirsin tabi. Parası da değil. Yiyebilirsin beyefendi. Burada soymuş var.
Nasıl yiyeceğim ki?
Kivi böyle açacaksın, yiyeceksin.
Nasıl? Yarısını ver. Yarısı bana yeter. Nasıl yiyeceğim? Şöyle, şöyle, şu şekilde mi?
Afiyet şeker olsun. Şöyle içini yiyecek, kabuğunu yemeyecek, içini yiyecek.
Ya böyle yeniyormuş bu. Bir ilk defa böyle kivi yiyeceğim arkadaşlar.
Kivi suyuyla suyu kalmıyor.
Oo.
Nasıl tadı beyefendi?
Abi sulu sulu böyle.
Afiyet şeker bal olsun.
Mükemmel bir şey ya. Bunu nereye atıyoruz?
Bak adam reklamını yapıyor ona göre.
Nereye atıyoruz abi bunu?
Ver paşam.
Parasını vereyim. Ne kadar?
Yok, afiyet şeker olsun ömür boyu.
Vallahi helal ediyor mu? Helal ediyor mu?
Afiyet olsun abi.
Tamam. Çilek de çıkmış.
Bu çilek Anamur'un çileği.
Anamur çileği.
Aynen öyle abi. Laf çileği diyorlar buna.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol paşam, Allah'a emanet ol.
Hadi. Oo, taze taze sebzeler. Turp. Benim favorim turp. Beypazarı turpu. Hayırlı işler. Ne satıyorsun usta? Nerenin ürünü bunlar? Beypazarı. Beypazarı Ankara'nın mı? Ben çünkü buraları tanımadığım için soruyorum. Nasıl? 10 lira mı? Şaka yapıyorsun ya. Gerçekten. Tanesi mi kilosu mu? Şunun kilosu 10 lira mı? Matematiğin var değil mi? Helal olsun valla. Bu çok ucuz ya. Vallahi turist olmasam alırdım. Geçelim, ben burada geziyorum öyle.
Bizim habercimiz bile var bak. El sallayın.
Oo.
Kim var abla? Kim var? Arkanı dön.
Hamsi mi geldi ya?
Hamsi geldi.
Allah Allah.
Kameracımız bile var. Ne kadar? 200 olur abi. Hamsi mi?
Hamsinin kilosu kaç para usta?
82 alana 150.
2 kilosu 150 mi? Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Gerçek mi?
Değil mi? Etiket de burada.
Vallahi öyle.
2 yapayım 150 ver abla.
Sen matematiğin var değil mi? Biliyorsun yani 80 olduğunu biliyorsun yani.
Matematik var. Etiket burada, burayı da çek.
Vallahi helal olsun yani. Bu devirde şöyle taze hamsi 80 lira gerçekten çok ucuz.
Karadeniz'de 100 lira. Haydi Karadeniz'de kayıkçılar, Ankara'da kayıkçılar abi. Bedava, bedava, bedava.
Şimdi kardeşim balığın taze olduğunu ben nasıl bileyim? Ben mesela bilmiyorum diyelim. Nasıl anlayacağız taze olduğunu?
Hemen göstereyim ben sana. Şöyle bir tane balık alıyorsun. Şurası beyazsa bil ki bayat.
Neresi beyaz? Kırmızı, şimdi kırmızıysa taze.
Tazedir.
Taptaze valla. Kolay gelsin. Bu ne balığı?
O istavrit.
Bu kaç para?
100 lira.
Şaka gibi fiyat ya vallahi.
Abi ne kadar abi?
Oo, rokalar da çok ucuzmuş. 15 TL. Rokalar kaç para tanesi? Harika ya.
Bedava ekmek fiyatına.
Ya şaka yapmıyorsun değil mi?
Vallahi ekmek 15 milyon. Ekmekle şey aynı fiyat.
Abi ben diyorum bu pazarcılar hesap kitap bilmiyorlar vallahi. Hamsi 80 lira diyor. Bedava.
Karadeniz'den daha ucuz.
Bedava ya. Vallahi vallahi ucuz.
Karadeniz'den daha ucuz.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Canlı canlı sebzelere bak ya. Bir bağ maydanoz 10 lira. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sebzeleri çek.
50 abi havuç var 50 seçebilirsin.
Oo. Ispanak kaç para usta?
30.
Oo, şunlara bak ya. Meyvelere bakın arkadaş. 3 kilosu 100 lira. Vay vay vay. Şu güzelliğe bak. Vay vay vay. Oo. Şu neymiş ya? Bu ne acaba? Vietnam ne? Kunkalı. Kunkat. Elma 150.
Oo, karatut bile çıkmış ya. Karatut var bak. Karatut bile çıkmış.
Baba sana hurma ayarlıyor.
Oo, şu meyvelere bak ya. Kilosu mu 50 lira?
Ne abi?
Kolay gelsin usta. Oo, nere hurması bu ya? Nere?
Trabzon.
Trabzon hurması.
Evet abi.
Şimdi bu mevsimde mi oluyor bu?
Tabii abi, mevsimde kışın.
Süper ya gerçekten. Şeker gibi değil mi bu şimdi?
Aynen öyle.
Kilosu ne kadar?
Bal niyet. Kilosu 130.
130.
Evet abi.
Hadi hayırlı işler usta. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler usta.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne satıyorsun? Avokado satıyorsun.
Avokado, mantar, muz.
Mantar kaç paraymış?
Mantar 70 lira. Kültür mantarı.
Şaka yapıyor.
Gerçek. Bura pazar abi. Pazar daima ucuz olur.
Abi ne kadar ucuz burası ya.
Pazarlar böyle abi.
Ya da bana mı ucuz geliyor? Ben yurt dışında yaşıyorum da. Çok ucuz ya.
Abi yurt dışına göre zaten biz bedava yaşıyoruz. Abi nasıl yaşıyorsunuz orada ya?
<laughs> Kurulu düzenim olmasa gelecek. <laughs>
Gerçek yaşanmaz oralarda ya.
Ya ona göre de maaş alıyorsun. Ya rahatsız abi. Sen bakma, yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar orada.
Bilmiyorum abi, vatan gibi.
Yalan öyle, orası öyle. Orası öyle. Kolay gelsin abi.
Bir de beni çek abi.
Ne kadar kilosu? 100 lira. Şey, bu çeri domates mi? Çeri domates. Ya fiyatlar şaka gibi gerçekten.
Niye?
Çok ucuz abi.
100 lira normal abi, 100 lira sen ya çok para değil.
Yok yani buraya göre de bana göre ucuz yani. Ben yurt dışına geldiğim için bunun yarım kilosu, ben İsviçre'den geliyorum.
Nereden geliyorsun abi?
İsviçre. Yani yarım kilo paket yapmışlar 3-4 frank. Düşün yani.
Burada da kıymetini bilmiyorlar.
Gerçekten ya şunun güzelliğine bak valla.
Adama bir tane yumuşak gidiyor torbasına. Adam alır da ya yemeğe doğrayayım veya Ziyan olmasın diye adam diyor ki alıp çöpe atıyorum. Ya niye atıyorsun çöpe? Ne, nimet abi.
Peki işler nasıl?
Kıymetini şükür abi bu aylarda normal.
İşler nasıl? Yani yemeği doğrultabiliyorsunuz mu?
Çok şükür diyelim abi.
İyi, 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 güzel, güzel.
Yapacak bir şey yok.
Sabah kaçta başlıyorsun?
2'de kalkıyoruz abi.
2'de kalkıyorsun. Kaça kadar?
Valla kaçta pazar bitersin.
Kaçta biterse. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Oo.
Abi hoş geldin.
Oo. Hoş buldum kardeşim.
Çek baba çek. He yakışıklıyla çek. Çirkinim ama inşallah ekranı yakmayız ha.
Çekiyorum. Yakışıklı çekiyorum, yakışıklı.
Çek baba çek.
Biber kaç paraymış bu biber?
Biber 120.
Vallahi matematiğiniz yok sizin ya, bilmiyorsunuz ya.
Yok matematik yok abi ben
120 ya böyle şaka gibi fiyatlar ya. Çok gerçekten yani.
Abi şaka değil normal ya evimizde ayda.
Şunu git marketten alsan kaç alırsın bunu AVM'den?
Markete gitsen alsan 100'den aşağı alamazsın.
Onu söylüyorum işte.
Tabii tabii tabii.
O yüzden söylüyorum yani.
Gerçekten bak. Al şunu markete git 150'den aşağı alamazsın.
Ya bak yemin olsun var ya, ta şuradan gelirken kokusu geldi, burnuma geldi.
Allah razı olsun abi.
Vallahi. Çok güzel. Hadi hayırlı işler olsun. Bol kazançlar dilerim sana hadi.
Abi kolay gelsin.
Soğanın 4 kilosu 50 TL.
Oğlum hani bu çuval almaya bir tane burada.
Kolay gelsin babayı. Ne satıyorsun?
Sağ ol abi. Patates soğan 20'ye, 12,5'a.
Kaça satıyorsun? Kilosu.
Evet.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum gerçek.
Ya o fiyata ne kaldı ya?
Vallahi bir şey kalmadı.
Sakız, sakız bile değil o fiyata ya.
Bir su ekmek olmuş 15 lira.
Vallahi daha doğru söylüyor.
Vallahi.
<laughs> Nasıl işler nasıl?
Vallahi işlerin hiç tadı yok abi.
Bugün ürünleri bitirebildin mi?
Bitiremedik. Baksana hep duruyor da arkada da duruyor.
Kaç kilo aldın satacağın? Kaç kilo satman lazım bugün? Sattın.
Bugün 2 ton satmamız lazım.
Yoksa kurtarmaz.
Evet.
Çünkü gece yarısı geliyorsun buraya, tezgah açıyorsun.
Aşağısı zarar. Aynen. Gece 3'te kalkarız, hale gideriz.
Oy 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 oy.
Ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Bol kazançlar dilerim kardeşim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi.
Nereye çıkıyor abi?
He?
Nerede paylaşın?
Bu YouTube kanalına çıkacak. Bir hafta sonra kadar.
Tamam. Kanalın adı ne?
Ulusoy Kınık.
Ulusoy Kınık.
He.
Tamam.
Unutma.
Tamam. Hemen akşam takibe basıyorum.
Heh, Ulusoy Kınık.
Tamam abi.
Yurt dışında yaşıyorum.
Akşam takipçinim.
Bu videoyu genellikle yurt dışındakiler izliyorlar.
Allah Allah.
He. Arkadaşlar gerçekten yurt dışında yaşayan birisi için bu sebzelerin fiyatları gerçekten şaka gibi ya. Çok ucuz gerçekten.
Şuna bak, kilosu 100 TL yani. Çok ucuz.
Çek abi ya.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasıl işler nasıl?
Allah şükür abi.
Ne satıyorsun? Hurma satıyor.
Hurma var, mantar var, muz var.
Kaç para kilosu?
80 abi.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet abi.
Ben geçen markette gördüm 150 yazıyordu ya.
Doğru market abi ya.
Gerçekten ha. Yalan söylemiyorum.
Doğrudur abi, orası market.
Bu peki şey mantar?
100 lira abi.
100 lira. Hayırlı işler olsun sana.
Sağ olasın abi.
Burada da balıkçı var. Biraz önce de balıkçıyı çektim. Balık 70 liraya. Gerçekten çok ucuz ya.
100 lira abi. Hamsi istavrit 100.
Abi şaka yapıyorsunuz ya. Böyle fiyat mı olur?
Balık yesin millet, tat yesin.
Bedavadan biraz pahalı.
Aynen öyle vallahi.
Vallahi öyle. Şuraya bak ya.
Buyur abi, hoş geldin.
Oo. Bu da Karadeniz barbunyasıymış. Kolay gelsin.
Mallar kalite.
Domates satıyorsun.
Domates de pahalı abi, satılmıyor.
Pahalı mı?
Pahalı, ekonomi kötü abi.
Evet. Nasıl bugün kaç kilo satabildin?
Abi bir gün 3 kasa sat. Hepsi kar olsan oldu.
Kurtarmaz ki, kurtarmaz.
4 kişi çalışıyoruz.
Gece yarısı geliyorsun.
22 lira.
Kaç saat çalışıyorsun?
Gece 5'te geldik buraya. Akşam da 9'da eve gideceğiz.
Vallahi Allah yardımcı olsun kardeşim. Ne diyeyim vallahi. Kolay gelsin.
Ekonomi çok kötü abi. Vallahi piyasa çok.
Alamıyorlar diyorsun, alamıyorlar mı diyorsun?
Alım gücü yüksek.
Yüksek mi?
Düşük düşük. Alım gücü düşük abi.
Düşük, düşük.
100 lira domates. 40 lira. Elma 120 lira. Millet nasıl alsın abi? Millet de bir şey diyemiyoruz ki millete.
İşte evet, pahalı. Pahalı diyorsun yani.
Bundan yarım kilo alıyor. 300 gram alıyor. Haklı müşteri abi, ne yapsın?
Ne yapsın?
Alım gücü yok.
Evet.
Allah vallahi bize sabır versin.
İnşallah, inşallah düzelir.
İnşallah. Ama sanmıyorum da yine Allah büyüktür.
Hadi kolay gelsin.
Ne yapalım?
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum sana. Elma, Amasya elması. Amasya elması 150 TL kilosu. Usta ayva kaç para? 180. Nar, fini kenarı, deve dişli fini kenarı abi. Şuraya bak ya. Gerçekten deve dişi. <clears throat> 150 lira kilosu narın. Burayı çektik. Evet arkadaşlar, bu hurma da Trabzon hurması diyorlar. Trabzon hurması bal gibi. Kilosu 100 TL. 100 TL.
Anamur muzu çıkmış arkadaşlar. Anamur muzu kilosu. Muzun kilosu kaç para ya? Muz kaç para? 59 mu? 59. Ha. O yüzden sordum çünkü 50 mi acaba diye. 59. Bu ne mantarı?
Evet, iyi kamera ha.
Oo, teşekkür ederim.
Konuşma mı yapıyor?
Senin tezgahın bu mu?
Orada, orada, orada. Orada yap.
He. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor?
Vallahi abi bekliyoruz, iş yok.
İş yok mu?
Evet, bir malın kilosu 150 lira.
Sen bakıyorum şöyle şeyin başındasın, pazarın başındasın. İlk seni görüyorlar.
Evet abi.
Ona rağmen neyin kilosu?
Salatanın kilosu 150 lira abi, nasıl satılacak? Salatalık.
Şu 150 mi kilosu?
Evet.
Markete daha pahalı.
Markette daha pahalı yani, yapacak bir şey yok.
Aslında almaları lazım. Burası markete göre biraz uygun değil mi?
Almıyorlar abi.
Alım gücü yok diyorsun.
Yok abi.
Evet. Ne olacak peki?
Ne olacak? Bekliyoruz abi.
Şimdi bu pazar yarın da kurulu mu?
Yok abi, bu haftanın bir günü.
Bir gün bura bitti, yarın yok mu? Yarın ne yapacaksın? Nerede satacaksın yarın?
Yarın başka pazarda mama.
Ha, başka pazarda. İyi, en azından o varmış ya.
Tartım da geldi.
İyi usta, sana kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Hayırlı işler. Umarım bütün ürünleri bitirirsin bugün.
Teşekkür ederim. Nerede bitmez ki zaten.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Böylelikle bir pazar gezisinin sonuna geldik arkadaşlar. Pazarda bazıları alım gücünden şikayet ediyorlardı. Ürünlerini satamamışlar, bitirememişler. Bazıları da satabilmişler. Bu şekilde. Ben şimdi bazı ürünlere ucuz falan diyorum. Ben tabii ki bunu yurt dışındaki fiyatlarla karşılaştırdığım için söylüyorum. Ben kendim burada yaşamadığım için fiyatları bilmiyorum tabii ki. Ama bana göre ucuz bu pazar. Fiyatlar bayağı uygun. Yok. Ben kendim için söylüyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum da bana göre ucuz diyorum. Burada yaşayan için şimdi ben sana söyleyeyim. Kolay gelsin amca. Ne satıyorsun?
Kabak satıyoruz.
Kabak satıyor. Kaç para kilosu?
Soyulmuş 100 lira, soyulmamış 50 lira.
Ha şöyle soyulmamış alırsan 50, soyulmuş bu soyulmuş mu oluyor?
Evet.
Bunun kilosu 100 lira.
Evet.
Ne yaptın bugün, bitiremedin mi kabakları?
Bitmiyor işte. İşte yok yani, pahalı olduğundan işte yok tabii.
Pahalı değil mi?
Evet.
İnsanlar alamıyorlar.
Evet, maalesef.
Alım gücü yok.
Maalesef.
Zam verdik, zam verdik diyorlar emekliye falan.
Verdiği zam kaç para?
Bilmiyorum, ben burada yaşamıyorum.
Verdiği zam 2000 lira, 2000 lira, evet.
2000 TL. Ne yapsın millet, nasıl alsın?
22 milyonla geçinebilir misin?
Çok zor abi.
Yani 22 milyon zam veriyor.
Çok zor. Çok zor.
22 milyon,
Şurada bir ekmek arası döner yesen 500 lira.
hani iki kişi bir aileye 22 milyon yeter mi bir ayda?
Yetmez.
Evi kendinin olmasa zaten aç.
Zaten kendin olmasa Ankara'da kiralar kaç para?
Aynen.
Kiralar kaç para burada?
En kötü ev 30 lira.
30 bin aylık.
Evet. Evet.
Gerçekten zor.
Evet.
Allah yardımcınız olsun vallahi.
Amin, amin. Nere memleket nere?
Hadi. Ben İsviçre'de yaşıyorum. Buraya gezmeye geldim. Yani evim olsa vallahi satın alırdım. Ben geziyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Size de kolay.
Her şey güzel olur umarım. Hadi.
İnşallah, inşallah.
Hadi. Kolay gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilde bazı esnaflar da gerçekten ürünlerini satamamışlar ve şikayet ediyorlar. Alım gücü yok diyorlar. Emekliye çok az zam verdi diyorlar. Bu şekilde insanlar kendilerini ifade edebiliyorlar. Geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Takip etmiyorsanız da lütfen takip edin. Takip etmek biliyorsanız parasız, ücretsiz. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.